Günaydın.
Günaydın abi, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Hortum suyu yapıyorum abi.
İyi, güzel. Güzel güzel. Olması gerekeni yapıyorum bak.
Her şey senin sayende Hayati abi. İzliyor beni.
Bir şey atmadın değil mi? Üre müre bir şey atmadın.
Geçen sefer de
Tamam. Tamam.
Bu sefer atmama gerek var mı?
Hayır hayır, gerek yok. Yeni dallar gelmeye başladı.
Evet abi, çok da güzel.
Şurada müthiş bir dal gelmiş. Bundan sonra gelenler zaten hep aynı gelecek.
İnşallah. Fidan alımı olmuş mu abi?
Hı?
Fidan alımı.
Oluk oluk. Güzel yani.
Çok güzel olmuş. Tam bire düşürmüşsün işte. Bunlar da Eylül içi. Bunlardan da doğumlar alacağız. Bazılarından Ağustos'un sonu gibi. Şunun yanındaki bak Ağustos gibi bu doğurur. Şu biri de doğurur. Bu önümdeki.
Evet.
Yanındaki birazcık daha Eylül'ü bulabilir. Şu Temmuz'un sonunu bulabilir. Güzel yani şeyler. Bunlar şeydi işte Ağustos'un sonları, Eylül'ün ilk haftası gibi bunlar hep doğru. <clears throat>
Tamam.
Ufak ufak kurt problemin var mı?
Var abi ufak ufak kurtlar.
He, bunlar da başlamış. Şunlar da var. Bu çoğalacak gibi olursa şey yapalım. Önlemimizi alalım.
Tamam şey, makineyle bir ilaç yapalım abi.
Aha. Ben şunlarda ufak ufak kırmızı örümcek de var. Çoğalmadan.
Akşamüstü yapabiliriz abi. Akşamüstü beşte alabilirim şeyde.
Olur, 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 olur. Ayarlayalım da bunlara çoğalmadan hem kurt ilacımızı hem bu şeyi de unlu biti de yaprak bitleri de ufak ufak var buralarda.
Tamam abi, akşamüstü alayım onları.
İyice çoğalmadan bu kırmızı örümceklerle halledelim. Havanın biraz ısınmasıyla bu artar. Bak bu ya, burada.
Bir de biz gölge yaptıramadık abi ya.
Vallahi Hüseyin esasında en önce dikkat edeceğimiz bugünlerde gölge. Çünkü çok değişen havalar var. Bu yok yukarıki yapraklarımız da hep şeye dayandı kaldı bak yukarılara.
Evet.
Bunlar yanmasın.
En kısa zamanda yapacağız bunu.
Hı hı. <clears throat>
Ya yeter ya.
Yani birazcık şey. E, buralarda hep çıkık zaten ha.
İşte.
Yani hep kök olacağını bildiğim için zaten şeyden, fidanlardan hep belli. Of, şuna bak. Ne kadar güzel. <clears throat> Hı hı. Vay be. Tertemiz ya. Şuna baksana. Şunlara bak.
Her taraf dim dolu abi böyle.
Hmm. Ya zaten böyle kök olmasa bu şekilde dal mı olur Hüseyin?
İşte abi.
Şu dalın güzelliğine baksana. Buna.
Evet. Çok güzel.
Şunlar da belli. Bak. Şuradan çıkmaya başlamış. Uf. Vay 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 vay.
Al.
<laughs>
Sen.
İleri çek, şunun güzelliğine bak. Ne kadar bembeyaz kar gibi ya. Oo.
Niye?
Şuna bak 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 şeyin altına. Ta nerelere kadar inik bak. Vay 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 vay, şuna bak ya.
Kökler benden yakışıklı mı adamlar?
Hmm, vallahi ya kökler de sahibine çekiyor Hüseyin. Yani buna bak ya. Ne? Sahibine çekiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, günümüze böyle enerjik, neşeli çiftçimizle başlayalım dedik. Ee, Hüseyin Karav serası, Mercan Hüseyin Karav. Zaten seramızı genel olarak sizinle paylaştık. Ee, Hüseyin genelde söylenenleri yeri zamanında yaptığı için de gerçekten müthiş sonuçlarımızı aldık. Burada zaten onun göstergesi var. Girişte <clears throat> yeni gelen dalımızı göstermiştim. Şimdi onunla beraber bitirelim. Yeni gelen çiçekten daha yeni çıkmış dönemdeki dallar arkadaşlar. Bu seranın zaten geçen dönemde güzeldi dal ortalaması. Şöyle güneş arkamıza alalım. Evet. Çok güzel bir görüntü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane açılmış tarak var ki bunun karşılığı da bir yetmiş kiloya yakın daldır. Şahane bir dal.